Ama iyi kamerayı aldırıyorum ben.
Peki, İftarı ilk hangi şehrimiz yapar? Bir tahmin yürütelim.
Bir tahmin yürütelim. Ee, Sinop olabilir mi?
Neden Sinop? Şimdi Doğu dediniz, Karadeniz'e
En uç nokta, şimdi Karadeniz'de en uç nokta o da.
İlk önce Doğu dediniz.
Tamam, Doğu dedim.
Şimdi Karadeniz'e girdiniz, Sinop.
Olsun, oraya e, uç noktası.
Sinop diyorsunuz.
Olabilir.
Yanlış cevap. İftarı ilk hangi şehir açıyor?
Bizim Nevşehir aç.
Neden?
Hani bilemeyeceğim işte diyorum ya, fazla derin sorarsan.
İlk biz mi açıyoruz orucu Nevşehir?
Ben öyle biliyorum.
En son neresi açıyor peki?
En son Ankara açıyor.
Neden Ankara?
Saat gecikiyor ya.
E şimdi Nevşehir ile Ankara'nın arası o kadar uzak değil. İkisi de İç Anadolu'da yer alıyor.
Olsun.
E biri ilk açıyor, biri son açıyor.
Demek ki saat farkı diyor.
Orucunu.
Ağrı veya Kars. Iğdır. Ardahan olabilir.
Peki iftarı ilk hangi şehrimiz yapar?
İlk iftarı, ilk şehrimiz Nevşehir yapar sanıyorum ben. Çünkü ekrana bakıyorum, bütün bizden sonra açıyor bütün vilayetler.
Neden Nevşehir ilk?
Bilmem işte o havanın durumuna göre. Havanın durumuna göre. Hava mesela ilken kararır, o akşamın saatine göre değil de karan, kararır, saati ona göre ayarlanıyor yani.
Peki en son hangi şehir yapar iftarını?
En son benim bildiğime göre Diyarbakır yapar.
Neden Diyarbakır?
Diyarbakır ıcık şöyle kuzey olduğu için güneş ıcık onun giysi var. Başka var mı soracak? <laughs> Bildim mi, bildim mi?
Bildik. Ben bilmiyorum.
Iğdır olabilir.
<laughs> Bilemedim ya.
Son iftarı hangi şehrimiz açar?
İstanbul mu? <laughs>
Nereden geldi İstanbul?
Öyle ne bileyim yani son, son iftarı hiç, hiç o şeye ben bakmadım ya vallahi bilmiyorum ki yani.
Çankırı.
Çankırı. Nereden geldi Çankırı?
Çanakkale, Çanakkale.
Neden Çanakkale?
Niye? En son o da ondan.
En son.
En son ilimiz Çanakkale.
İlk iftarı hangi şehrimiz açar?
İlk iftarı mı? Herhalde Ağrı olsa gerek.
Neden?
Çünkü en doğuda.
En son İstanbul açar.
Neden İstanbul açar en son?
Bilmiyorum ki vallahi.
İlk hangi, İlk hangi açar? Tahmin.
İlk Nevşehir olabilir.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Oruç nasıl gidiyor?
Vallahi çok iyi gitti söylenemez.
<laughs> Peki iftarı ilk hangi şehrimiz açar? Orucunu.
Vallahi iyi bir soru. Bilmiyorum.
Bir tahmin edin.
Yani ya Edirne açıyordur ya Iğdır açıyordur.
Şimdi
<laughs> Ya,
en son açan yeri buldunuz.
hangisi o?
Edirne.
Edirne mi? Tamam o zaman Iğdır'dır herhalde.
Edirne olması lazım. Ben kendim yurt dışındayım, Hollanda olduğum için Hollanda buradan bir saat sonra açıyor. O, yok, o zaman bu, bu bir saat önce başlıyor, orada bir saat sonra başlıyor.
Zor mu? Daha mı zor oluyor? Peki iftarı ilk hangi şehrimiz yapar?
İlk Hakkari.
En son?
En son valla Çanakkale'de oluyor, Edirne'de oluyor. Çanakkale değil.
Şimdi ilk ilk neden Hakkari?
Güneş oradan doğudan doğduğu için ilk Hakkari açıyor.
Neden ilk Hakkari?
E işte tabii güneşin doğ şeysi, batışı. He, ilk orada batar.
Doğar.
E, e, ilk orada doğar şeydir. Orada şeyde de batar dedi. <laughs> Neden? <laughs>
Ee, ve Ağrı mı veriyor?
Bu bereket günü, af günü, mağfiret günü, değil mi? Gençlerin birazcık daha kendini toparlaması günü. Şimdi bir genç delikanlıyı gördüm, ellerinde sigarayla gidiyorlar. Dedim çocuğum elinizde ateşi götürüyorsunuz, başka bir şey demeyeceğim size dedim. Te, birbirlerine suç atıyorlar. Allah'ım hidayet versin. Hepimize inşallah Rabbim hayırlı Ramazanlar dileyim, hayırlı gençlik dileyim çocuğum. İnşallah hepimizi Rabbim e, esirgen kullarından eylesin.